Şaşırtıcı ama AK Partili vekiller meclisten geçirmek istedikleri bir yasa maddesini reddetti. Eller kabul yerine redde kalktı, madde düştü. Yanlışlık yapıldı dediler, çok itiraz ettiler ama başkan vekili oylama yapıldı, bitti dedi. Olan iyileştirme bekleyen taşradaki sağlık çalışanlarına oldu.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir. Hayır sayın milletvekilleri, yapacak bir şey yok. Oyladım ben, kabul edilmedi yani.
İtiraz ettiler ama dönüşü olmadı. Eller yanlışlıkla kabule değil redde kalkınca AK Parti sadece kendi yasa maddesini reddetmekle kalmadı. Taşra'da çalışan sağlık personeliyle ilgili düzenleme saniyeler içinde yok oldu gitti.
Madde. Madde.
Torba yasası oylamalarına işte bu el kazası damgasını vurdu. Muhalefetin verdiği tüm önergeleri reddeden AK Parti milletvekilleri kendi verdikleri tasarı maddesine C H P'nin kabul oyu verdiğini görünce toplu olarak red oyu kullandı.
Niçin yaptıklarını kendilerinin yapıp yapmadığının farkında değil.
Gece yaşanan el kazasıyla taşradaki sağlık personeliyle ilgili düzenleme AK Parti'nin oylarıyla reddedildi.
Yapacak bir şey yok. Oyladım ben, kabul edilmedi yani.